Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni indikatörümüz Flexi EMA Crossover'ı tanıtacağım. TradingView'de kullanabileceğimiz bu indikatör bizlere hem trend takibi, hem destek direnç seviyelerini, hem alım satım sinyallerini verebilecek. Ama en güzeli sizlerin bunları kişisel olarak kendi stratejinize göre belirleyebilmeniz olacak. Şimdi kısaca indikatörden bahsedeceğim ama bunu yapmamın sebeplerinden bir tanesi TradingView indikatörü bizlere en fazla 3 tane indikatörü açmamızı sağlıyor. Ücretsiz olarak kullananlar için 3 taneden fazla kullanılmıyor. Şimdi göstergeler kısmından bir EMA değeri sizler girmek istediğiniz zaman burada üstel hareketli ortalama bir tane ekleyebiliyorsunuz ve bu da kullanımı bayağı bir kısıtlıyor. Tabii ki farklı seçenekler sunulmuş. Kullanıcılar farklı tanımlamalar yapmışlar EMA değerleri üzerinden ama bizim burada istediğimiz şey kullanıcı istediği EMA değerlerini girip istediği şekilde bir strateji üretebilsin. Şimdi göstergeler kısmına gelelim ve göstergeler kısmına Borsadaş Flexi EMA Crossover yazalım. Flexi demek esnek demek. Yani kişiselleştirebilirliğinden ismini alıyor. Crossover ise kesişimleri kullanabildiğimiz için bu şekilde bir isim verdim. Favorileri ekledikten sonra sizler kullanım ekranını açacaksınız. Tabii ki sizlerde bu şekilde bir ekran gözükmeyebilir. Bunu sağlamanız için 11 tane EMA değeri karşınıza gelecek sizin. Siz bunları kapatıp kendi görselinizi, kendi kişiselleştirilmiş değerlerinizi açacaksınız. Bunu peki nereden yapacağız? Öncelikle ayarlar kısmına geleceğiz ve burada girdiler kısmında ben istediğim EMA değerini açıp kapatabiliyorum. Şimdi öncelikle burada 11 tane EMA değeri var. Bu değerleri benim sabit girmemin sebebi ya da bu kadar fazla girmemin sebebi şu. Bilgisi olmayan insanlar bu EMA'lar hakkında veya hangi değerleri girecekleri hakkında bir fikre sahip olmayanlar en çok kullanılan EMA değerlerini, en çok işimize yarayan EMA değerlerini ben burada vermek istedim. Kısa vadeli için 5, 9, 14, 21, orta vade için 34, 55, 89, 100, 144 ve 200 EMA seçenekleri sizlere gelecek. Bir de kullanıcı isterse daha farklı bir indikatör, daha farklı bir EMA değeri buraya girebilir. Aynı zamanda burada EMA 5'i ben tanımladım ama sizler isterseniz her bir değeri değiştirebilirsiniz. Mesela burada görüldüğü gibi 5'ten 7'ye, 10'a, 50'ye, isterseniz 1000'e kadar çıkarabilirsiniz ve kendi değerlerinizi var edebilirsiniz.
Aynı zamanda bu değerler hem renk bazında hem çizgi stil anlamında öznelleştirebilirsiniz. Peki ben şimdi mesela burada endeks grafiği açık, BIST 100 grafiği açık ve burada ben daha orta vadeli bir strateji tasarlamak istiyorum. Ben 21, 55, 89 açıkmış. Ben 34'ü de açayım. 34'ü de çünkü çok sık kullanıyorum. Hatta 21'i kapatayım, sadece 34 açık kalsın. Bunu kullanıyorum çünkü 34'ü de biraz daha farklı bir renk yapayım. Açık bir mavi olsun. Bunu istiyorum. Şimdi bunları değerlendirdikten sonra kapatalım. Benim ekranıma bu şekilde bir görsel gelmiş olacak arkadaşlar. Peki bu şekilde geldiği zaman ben nasıl kullanım sağlayabilirim? Arkadaşlar, inanılmaz iyi bir trend takibi sağlayabilirsiniz. Ben burada bakın şuradaki sarı trend var ya, bu sarıyı bir destek hattı olarak kabul ettiğimde buradaki destekten dönüyorum. Tekrar geliyorum, dönüyorum. Tekrar geliyorum. Altında kapatıyorum. Artık burada benim işim bitmiş oluyor. Aynı şekilde burada neyi görüyorum? Direnç hattında moru görüyorum. Mor benim için o zaman bir direnç. Morun üstüne atmadığım sürece bir yükseliş göremem. Geliyorum, satışıyorum. Geliyorum, satışıyorum. Ve tekrar ve açtıktan sonra da yoluma devam ediyorum. Şimdi sarı mora dönüştü mü? Artık mor benim direncim mi? Burada da desteğim. Mor üstünde kalıyorum. Benim için bir destek hattı olmuş oluyor. Bu geçmişte de aynı. Dikkat ederseniz geçmişte ise bu sefer 34'ü kullanıyorum. Veri değer yükseldikçe benim değerim de değiştiği için o yüzden kendimi güncelliyorum. Siz hangi değeri kullanacaksanız, hangi zaman aralığında veya hangi enstrümanı analiz etmek istiyorsanız geçmişinde, yani hiç bilmeyen için, EMA değerleri nasıl kullanıldığını bilmeyenler için geçmişte sadece ha nerede durmuş? Mesela mavi üstünde mi durmuş? Yani 34 gün üstünde mi durmuş? O zaman 34'ün altındaki bir kapanış benim için düşüş trendini başlatır ve kaçmam gerekiyor diye yorumlayabilirsiniz. Mesela burada da dikkat ederseniz beni taşıyor, taşıyor ve geliyorum. Şimdi hem destek direnç olarak kullandım hem trend takibi olarak kullandım. Diğer bir özelliğe geliyorum. Bu da çok önemli bir özellik. Kesişimler. Biz EMA kesişimlerinden alsat sinyali üretmeyi öğrenmek için özellikle bunu kullandık. Şimdi şu mavi ve sarı indikatörü, yani 34 ve 55'i kullanarak alsat üretelim. Bakın aşağıya indiğimde benim kesişimlerden alım satım sinyal üretebileceğim bir kısım görüyorsunuz. Burada 1, 2, 3 tane değer var. Normalde EMA'larda 2 tane değerin kesişiminden sinyal üretiliyor ama ben burada ister 2 ister 3 seçenek kullanarak alım satım sinyali üretebilmenizi sağladım. 2 tane değeri mesela az önce 34 dedik. 34'ü açalım. 34 ve 55'in kesişimi Bana al sat sinyali verecek. Veya ben 21'i kullanmak istedim. 21 55'i yukarı yönlü kestiğinde bana al sat sinyalimi verecektir. Burada işte daha çok allarda daha iyi bir trend örneği yakalayabilirim. Satlarda hiçbir zaman TP'lerde satış vermez ve bu değerler değişebilir bu arada. İstediğim gibi değiştirebilirim. Yani bunu deneyimleyerek en iyi çalışan özelliğini, hangi zaman aralığında işlem yapıyorsam en iyi çalışan grafiği bulabilirim. Mesela biraz daha geriye çekildi 14'te. Daha farklı görselleri de bu şekilde var edebiliyorum. Bu benim için kendi kişisel stratejimi tasarlamamı sağlıyor. Dediğim gibi 3 değer için de kullanabilirim. Eğer 89'da dahil etmek istiyorsam EMA, buradan 3. EMA'yı da dahil ettiğimde artık benim için daha farklı bir strateji sağlamış olacaktır. Ve sinyallerin rengini de, renk harici görsellerini de bakın burada al sinyalimiz var. Mesela ben bunu şu an X yaptım. Bu şekilde özelleştirebilirsiniz. Peki bir de trend takibi dedik. Trend takibini sadece gözle bu şekilde yapmanıza gerek yok. Bir de trend takibi için en alta geldiğiniz zaman iki kesişim sonrasında oluşabilecek al veya sat sinyallerinde trend takibini ben burada şu an ben sarı kullanıyorum. Siz yeşil kullanabilirsiniz. Arka planın rengini siz isteme, şu an yeşil ayarladım ama ben sarı devam edeceğim. Bu şekilde de trendin devamlılığını, yani şu an devam ediyorum ama nereye kadar devam edecek? Nasıl işlemler oluyor? 14'ü ben 21'e çekeyim. Buradaki trendim açık bir şekilde alım sarı trend devam ettiği sürece, sarı bakın devam ettiği sürece bana yükselen trendde olduğumu hatırlatmış olacak. Aynı zamanda stiller kısmından çizgi kalınlıklarını değiştirebilirim. Mesela dikkat ederseniz benim burada 200 günlük kalın, aynı zamanda 89 günlük ise biraz daha farklı bir yapıya sahip. Burada ben 89'da mesela artıyı kullandım. Diğerinde ise daireleri, 55'te ise bunlar önemli değerler benim için. Artı değerini kullandım. Bir kriptoda da borsada da bu değerleri istediğiniz gibi kişiselleştirebilir, güncelleyebilir. Rengini, kalınlığını, bütün EMA değerlerini değiştirebilirsiniz. Açıp kapatabilirsiniz. Yani aktif olmasını istemediğiniz EMA'ları buradan eksiltebilirsiniz ve bu şekilde kendi kişisel alım satım stratejinizi, trend takibinizi, destek direnç seviyelerini de bu şekilde bulmuş olursunuz. Umarım faydalı olur. Faydalı olacağını düşünüyorum. EMA kullanımını bu şekilde daha basitleştirdik ve istediğiniz gibi bir strateji tasarlamanızı sağlamak amacıyla bunu ürettik. Bol kazançlı günlerde kullanmanızı diliyorum. Videoyu kapatmadan önce de bir önce yayınlamış olduğum mum formasyonları indikatörüne de göz atabilirsiniz. Videoya küçük köşeye ekleyeceğim. Mum formasyonları indikatörü ise bizlere 30 tane mum formasyonunun artık ezberlemeye ya da bir kağıda bakmaya ihtiyacınız yok. Burada açtığınız zaman hangisini açarsanız burada ekranda göreceksiniz ve bu şekilde mumları görmüş olacaksınız. Bundan sonra da daha detaylı ve globalde gerçekten ses getirebilecek bir indikatör tanımlayacağım sizlere. Bunun için de hem Twitter'dan hem YouTube'dan takipte kalın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum.